Merhaba sevgili arkadaşlar. Yarınki 2 Haziran Salı Borely Marsilya Fransa yarışları için karşınızdayım arkadaşlar. Oranları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Fransa yarışlarını bildiğiniz gibi arkadaşlar, çoğu arkadaşlar bilmeyenler de olabilir. Fransa yarışlarında sadece oranları veriyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ama Kempton Park, İngiltere, Amerika yarışlarının hem yorumlarını hem tahminlerimi hem de oranları aynı şekilde veriyorum. Sadece bu Fransa'dan ben biraz uzak durmak istiyorum. Bugün biraz zayıf yarışlar var ama en azından inşallah kazanırsınız arkadaşlar. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Ben Fransa yarışlarından biraz uzak duruyorum. O yüzden sizlere sadece oran olarak söylüyorum. Arkadaşlar katıl tuşuna da sizleri bekliyorum. Ayın 10'undan itibaren yerli yarışlarımızın başladığı günden itibaren de kısıtlamaya gireceğim. Sadece şöyle söyleyeyim ben size. Gündüz koşulacak bir yarışı herkese açık yapacağım. Akşamki yani birden fazla. Çünkü büyük ihtimalle birden fazla yarışlar olacak. Birden fazla illerde yarış olacak büyük ihtimalle. Bir de kalabalık yarışlar olacak. Çünkü bir sürü eksik yarışlar var. Ben o yüzden sadece ilk yarışı herkese açık. Ama ondan sonraki yarışları ister bir, ister iki, ister üç tane olsun. Onlar hepsi üyelere özel yapacağım. Bunu da haberini vereyim arkadaşlar. Yani vereceğiniz bir en ufak, en düşük ücret zaten orada katıl butonunda 5 TL gibi küçük bir cüzi bir rakam arkadaşlar. Eğer veremiyorsanız da artık benim söyleyecek bir lafım yok. Çünkü şu anda gerçekten bütün kanallar zaten yavaş yavaş da olsa artık bu şekle girmeye başladılar. Çünkü mecburen arkadaşlar ortam iyice kötü olmaya başladı. Bu vergi olayları bizi aşıyor. Şimdi buradan alıp 100 lira, 150 lira, hadi aldık diyelim 200 lira oldu. Kazanıp da her ay 500-600 lira vergi vermek biraz kusura bakmayın ama iyi olmuyor. Tabii bu da nasıl olabilir? Sizlerin vermiş olduğu, verecek olduğu destekle arkadaşlar 5 lira olur, 10 lira olur. Zaten 4 şık yaptım. Yani gönlünüz çok bolsa 40 liralık aboneliğe girebilirsiniz. Ama ben yok, benim bütçem çok düşük, ben 5 TL'ye yeterim dersiniz. Veya 10 TL, 15 TL gibi şıklar da yaptım. Artık tamamen tercih size bırakayım ama lütfen katıl tuşuna üyemiz olarak kabul edilirseniz sevinirim arkadaşlar. Gelelim bugünkü yarışlara. Bugün 9 koşulu bir Marsilya Borely yarışları var dediğim gibi. Birinci koşuda şartlı 2 yaşlı İngiliz'in 1200 metrelik çim yarışında burada az safkan var, 5 safkan var. 2 nolu safkan 8 bölü 11 bayağı banko çıkmış. Ama ben işte buradaki bankolardan hep uyuz oluyorum. Gerçi kazanır mı? Kazanır. Orijin de iyi, her şey de iyi. 1 nolu safkan 2 lira. Ondan sonra 5 nolu safkan 12 lira, 4 nolu safkan 12 lira ve 3 nolu safkan 12 lira. Yani gördüğünüz gibi 2 ve 1 nolu safkanlar biraz gruptan ayrılmış arkadaşlar. Haklı olarak.
Günün ikinci koşusuna geçiş yapalım arkadaşlar. Bakalım burada da bir yandan da buradan monitörden takip edelim. Burada da şartlı bir yarış, ilk kez koşan şartlı 3 yaşlı İngiliz'in 2000 metrelik çim yarışı. <clears throat> İlk kez koşuyor arkadaşlar bu safkanlar. Bayağı bir kalabalık, 12 safkan var. Burada 6, 7 ve 10 nolu safkanlar da ekür arkadaşlar. 6, 7 ve 10 nolu safkanlar. Gelelim oranlara. Bu safkanlar kiminmiş? Jean-Claude, ben de Van Damme sandım ama değilmiş. Bir nolu Daras 2.25 orana sahip. 9 nolu safkan 3.30. 4 nolu safkan 5 lira. 10 nolu safkan 8 lira. 12 nolu safkan 8 lira. 2 nolu safkan 11 lira. 5 nolu safkan 11 lira. 7 nolu safkan 11 lira. 6 nolu safkan 11 lira. 3 nolu safkan 25 lira. Ve ondan sonra da zaten oranları gördüğünüz gibi 11'inde 25. En son sırada da 8 nolu safkan geliyor. 33 lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar hepsi ilk kez koşuyor. Artık burada iyi orijinler de var. Tanımadığım orijinler de var. Ama genç aygırlar var tabii ki haliyle her şeyde. Ama bu bir nolu safkan El Maktumların atıymış. Bu favori olan at mı acaba? Evet. El Maktumların atı bir nolu safkan iyi bir atmış yani. Onu da söyleyeyim. Orijinal olarak da bayağı iyi. Bedet Bret gibi yüksek bir kaliteye sahip. Haklı olarak favori. İşleri de iyidir büyük ihtimalle. Ben çünkü işlerine bakmadım. 55. Evet, üçüncü koşuya geçiş yapalım arkadaşlar. Burada da şartlı bir yarış 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metrelik çim yarışında 4 nolu safkan 2,5 lira, 1 nolu safkan 3 lira, 6 nolu safkan 3,5 lira, 2 nolu safkan 4 lira, 5 nolu safkan 12 lira, 7 nolu safkan 14 lira, 3 nolu safkan 14 lira ve 8 nolu safkan da 20 lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Pazartesiden itibaren ben tekrardan işlere başladık. Gerçi işler şu anda pek tadına tuzuna değil ama bayağı bir hareketlilik var. Yani piyasa çünkü tedirgin oluyor. Zaten işler de düşük şu anda. İnsanlar da fazla gelmek istemiyor bir yerlere. İşte yavaş yavaş artık bir de yaz sezonu geliyor. Bakalım ne olacak. O yüzden ben işten gelir gelmez bugün biraz geciktim çünkü başka bir işlerim de vardı. O yüzden ancak bu saate kadar yetiştirebildim. Artık sabahleyin de çünkü 6.30'da ayakta olmam lazım. Ama hiçbir şey tadında tuzunda değil. Yani maskeyle çalışmak kadar kötü bir şey. Zaten hava alamıyoruz. Bir de maske taktık, iyice tıkandık. Tamam, maske bizim faydamız ama ne yapacaksınız? Arkadaşlar geldi günün 11.55. Şuradan da bakayım ben. Dördüncü koşuda handikap 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metrelik çim yarışı. Zaten hep çim yarışları. Burada 10 nolu safkan 2.25, 5 nolu safkan 4.5 lira, 1 nolu safkan 5.5 lira, 3 nolu safkan 6 lira, 4 nolu safkan 8 lira, 8 nolu safkan 8 lira, 9 nolu safkan 8 lira, 7 nolu safkan 14 lira, 11 nolu safkan 25 lira. Oranlar gittikçe artıyor. 2 nolu safkanın 33, son sıradaki 6 nolu safkanın da 40 lira gibi bir orana sahip. Yalnız burada ekürler var arkadaşlar. 1 ve 3 nolu safkanlar ekürü, 2 ve 7 nolu safkanlar da ayrı bir ekürü. Burada orijin olarak şu 3 nolu safkanın orijini bayağı iyi. Rio de Plata vallahi güzel orijin. Ekürüsü de iyi. My Boy Charlie'nin tayı da var. Vallahi iyi orijinler bayağı varmış ya. Evet arkadaşlar, günün 5. koşusuna da geçiş yapalım. Bir saniye, 11 ile 5. 12, 12, 25. Evet, 5. koşuya geçiş yaptık. Burası da handikap 4 ve yukarı İngiliz'in 2000 metre çim yarışında 11 safkan var. Burada da 2 ve 5 nolu safkanlar ekürü, 9 ve 11 nolu safkanlar da ayrı bir ekürü arkadaşlar. 3 nolu safkan 3,5 lira, 5 nolu safkan 4,5 lira, 4 nolu safkan 5 lira, 7 nolu safkan 5,5 lira, 6 nolu safkan 8 lira, 1 nolu safkan 8 lira, 2 nolu safkan 10 lira, 8 nolu safkan 12 lira, 9 nolu safkan 14 lira, 10 nolu safkan 16 lira. Son sıradaki 11 nolu safkan da 25 lira gibi bir orana sahip. Yani oranlarda gördüğünüz gibi çok birbirlerine yakın safkanlar var. Yani buranın tam anlamıyla bir favorisi yok ama işte her şeye açık. Arkadaşlar böyle en azından birkaç saniyede olsa bekleyeyim yazamayan arkadaşlar için. Ben de bu arada 6. koşuya bakayım. Evet, bir sonraki yarışa geçelim. 6. koşuda şartlı 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim yarışı var. Ama aynı zamanda da satış koşusu. Burada ekürler yine var. 6 ve 7 nolu safkanlar ekürü arkadaşlar. Gelelim oranlara. 1 nolu safkan 1.5. 6 bölü 4 bayağı direkt oynanmış. 8 nolu safkan 3.30. 4 nolu safkan 6 lira. 10 nolu safkan 7 lira. 5 nolu safkan 10 lira. 12 nolu safkan 14 lira. 11 nolu safkan 14 lira. 3 nolu safkan 14 lira. 7 nolu safkan 16 lira. 9 nolu safkan 25 lira. 2 nolu safkan 33 lira ve son sıradaki 6 nolu safkan da 40 lira gibi bir orana sahip. Şöyle yapalım, en azından en başı kaçıranlar için en azından ilk 5 safkanı görme açısından şöyle yapalım. Evet, 7. koşuya doğru geçiş yapalım yavaş yavaş.
Evet, burada da handikap 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim yarışında 10 safkan var arkadaşlar. Ha, çok kalabalık değil. Ama burada 4 at 5 atlar bile tehlikeli. Burada 10 at artık nasıl tehlikeli? Ama güzel para veriyor. En azından o önemli. Tabi burada 1 nolu safkan 2.75, 2 nolu safkan 2.75, 5 nolu safkan 4 lira, 8 nolu safkan 5 lira, 3 nolu safkan 9 lira, 7 nolu safkan 10 lira, 4 nolu safkan 16 lira, 6 nolu safkan 20 lira, 9 nolu safkan 33 lira ve 10 nolu safkan da 33 lira gibi bir orana sahip. Evet, burada da gördüğünüz gibi şu şekil en azından 1 ve 2 nolu safkanlar eşit. Burası biraz çok yakın safkanlar bir arada. Evet. Şöyle yapalım. Evet, bir sonraki yarışta geçelim arkadaşlar. Evet, 8. koşuda handikap 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim yarışı. Burada biraz kalabalık 13 safkan var arkadaşlar. Hemen oranlara da geçiş yapalım. 10 nolu safkan 3 lira. 1 nolu safkan 4,5 lira. 4 nolu safkan 4,5 lira. 5 nolu safkan 7 lira. 11 nolu safkan 8 lira. 3 nolu safkan 10 lira. 2 nolu safkan 10 lira. 7 nolu safkan 12 lira. 6 nolu safkan 14 lira. 8 nolu safkan 16 lira. 12 nolu safkan 25 lira. 13 nolu safkan 33 lira ve son sırada gözüken 9 nolu safkan da 33 lira gibi bir orana sahip. Ben şöyle en azından yazamayan arkadaşlar için şu şekilde göstereyim. Veya baştan göstereyim ki sıralamayı bozulmasın. Şöyle. Evet arkadaşlar, son koşuya da geçiş yapalım.
Evet, son koşuda da yine bir handikap yarış. 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim yarışı. Burada 3 ve 7 nolu safkanlar ekürü, 9 ve 11 nolu safkanlar da ayrı bir ekürü arkadaşlar. Gelelim oranlara. 3 nolu safkan 2,5 lira, 10 nolu safkan 5 lira, 7 nolu safkan 5 lira, 1 nolu safkan 6 lira, 9 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan 10 lira, 4 nolu safkan 10 lira, 2 nolu safkan 12 lira, 8 nolu safkan 14 lira, 11 nolu safkan 14 lira, 5 nolu safkan 25 lira ve son sıradaki 12 nolu safkan 50 lira gibi orana sahip. Ben yine ağır ağır göstereyim arkadaşlar. Burası biraz 12 safkan olduğu için yazamayan arkadaşlar için. Bu ilk 5 safkan arkadaşlar. 3, 10, 7, 1, 9 sıralaması. En azından ekürler favori arkadaşlar. Diğer ekürü de 3. at gözüküyor. Yani 3 ve 7 nolu safkanlar burada ekürü çünkü. Sonra 9 ve 11 nolu safkanlar. 9 da zaten 5. safkan gözüküyor ama ekürler biraz ön planda çıkmış. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bir de bu yarıştan sonra arkadaşlar Kempton Park'ın hem yorumları hem de oranları şeklinde sizlere sunacağım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar dileğiyle yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.